Şimdi bugün Bismillah dedik, işe başladık. Dükkanımızı açtık. Allah'ın bereket versin. Gene oldu ama millet e, korkuyor yani. Dükkanlara gelmeye korkuyor. Artık millet alıştı evde kalmaya. Bak pazarlarda bile insanlar yok. Köylüler yok, köylü gelmiyor. Yani oluyor. Hiç olmuyor değil ama hani böyle giderse işimiz bozuk. Yani işler bozuk yani. Temizliğimizi yaptık, şey yaptık. Yani biz dedik bugün dedik yoğun olur. kırk gündür dükkanlarımız kapalı. Ama umduğumuzu bulamadık. Yani şu anda yok yani müşterimiz.
Evet.
Sakal tıraşı olmadığı için, yani sakal tıraşı yapılmadığı için sabahleyin birkaç kişi sordu, sakal alıyor musunuz, sakal alıyor musunuz?
Kapalı.
Sakal olmadığı için saç tıraşı da olmadılar. Gittiler yani. İnşallah düzelmesini bekliyoruz. Yani işte açtık, bereket versin. Gene üç beş yaptık. Yani yevmiyemizi aldık ama e, umduğumuz gibi olmadı.
Evet, evet. İnsanlar korkuyor.
Yani korkuyor, insanlar da korkuyor.
Hmm.
E, telefon ediyorlar, telefonla çağırıyoruz işte.
Hmm.